Herkese merhaba. Bugün insanlara üstüne para verseler yapmam dediğim bir şeyleri soracağız. Eğer sizin de fikirleriniz veya sormamızı istediğiniz şeyler varsa lütfen yorumlara belirtin. Hadi başlayalım. Merhaba, isminiz ne?
Merhaba. Egemen.
Sizin?
Serkan.
Tamam, bugünkü sorumuz üstüne para verseler yine de yapmam dediğiniz şey nedir?
Yani yeteri kadar para verirlerse ben dinimi imanımı bile satarım.
Doğru. <laughs>
Ben her şeyi yaparım. Hiçbir sınırlama yok.
Mesela?
Tamam.
Dini imanı satmayı geç. Direkt kendimi de yok edebilirim yani. <laughs> Dünyadan.
Al donumu da vereceğim.
Al. <laughs>
<laughs> Basıyorum.
Kendimi de satardım ben ya. Yani bana versinler beş milyon dolar mesela. Al kölen olayım derdim. Belli, belli bir süre ama belli bir
Dur ben Jigolo'da
Tamam.
süre. <laughs>
En absürt şeyleri bile yer miydin?
Yani absürtten kastınız tam olarak.
En iğrenç şeyi düşün.
Benim için en iğrenç şey böcek. Yani hatta hatta
Koreliler de yiyor. Yar yarasa yeme ama, tamam mı? <laughs> Bakın virüs çıkar yeme sakın.
yarasadan çıktı, başka bir şey yiyelim.
çorbasını yiyeceğim.
Fare mare yiyelim. Veba falan çıkartalım.
Tamam lan, bir de onu da yapalım hadi.
Ya ben ben bana yeteri kadar para versinler, ben bir ay boyunca böcek yerim.
Zombiye kadar götürelim. Tamam.
En nefret ettiğim şey, en korktuğum şey ama.
Arkadaşlar duydunuz. Para vermek isteyen varsa ulaşsın. Instagram'ını bırakın.
Instagram altı yazarım ben.
<laughs> Evet.
<laughs>
Dur, donumu vereceğim.
Da vereceğim al. Peki bu kadar mı?
Bu kadar.
Tamam. Merhaba.
Merhaba.
İsminiz neydi?
Enes.
Alişan.
Tamam, bugünkü sorumuz üstüne para verseler yapmam dediğiniz bir şey.
Yani soyunmam.
Peki.
Dostumuzu satmayız.
Damardan giriyorsun bak. Doğru.
Başka bir şey var mı?
Başka bir şey. İhanet etmem.
Satarsın ya bence. Ha? Satmaz mısın?
Tamam.
bir milyon dolara.
Hangi koşullarda satarsın, hangi koşullarda satmazsın?
Satarsam bir milyon dolar.
Ee, değil mi? bir milyon dolara ben
Tamam, limitini bulduk arkadaşlar, bu kadarmış.
ben satarım. yüz bini de satarım yani.
Abi o kadar.
Bir önceki videoda birisi şey demişti, Johnny Sins'le video çekmek istiyorum demişti.
Nasıl yani? Ya onu yapmam ya o kadar. O kadar değil.
Tamamdır o zaman, bu kadar. Merhaba, isminiz neydi?
Merhaba Zehra.
Simay.
Tamam, bugünkü sorumuz üstüne para verseler yapmam dediğiniz bir şey.
Sokakta çıplak gezmem herhalde.
Bir öncekinde birisi demişti bunu. Sokakta çıplak gezmiş.
Yani ben erkek olmam ya. Evet. Yok olmam.
Ben olurum.
Ben olmam.
Doğru, erko, erkolardan olmazsa.
Evet. Erkekler kapatılsın.
<laughs> Kapatılsın, kapatın hepsini.
Başka var mı?
Başka, evet.
Başka? Ya evde olsak çok aklımıza gelir de şu an gelmiyor.
Evet, bir anda gelmiyor.
Hmm. Annemi öldürmem.
E, Ya evet.
Doğru.
Benim yok başka.
Evet, yok.
Tamam, kimi öldürür?
Aklıma gelmiyor.
Kimi öldürür? Evet, ekslerimi.
Ex, ex'lerin
Er- erkeklerin hepsini.
Ex'ten next olur mu canım?
Hayır.
Ex'ten next.
Hiçbir şey olmaz.
<laughs> Tamamdır. O zaman görüşmek üzere. İsminiz neydi?
Rıdvan Karatepe.
Şükrü Can Boncuk.
Bugünkü sorumuz üstüne para verseler yine de yapmam dediğim bir şey.
Dostumu satmam.
Ben uçağa binmem. Uçak korkum vardı.
Niye?
Ondan daha bilmedik hiç uçağı, bilmiyorum nasıl bir şey.
Yükseklik korkun var mı?
Yükseklik korkum belli yerlere göre yani. Yani bir çatının damına çıksam korkmam. Ama uçaktan bilmiyorum yani, hiç çıkmadım. Bilmediğim için bir şey diyemem ona.
Düşmesi mi yoksa yüksek olması mı?
Yüksek düşmekten sıkıntı değil ama uçak ne kadar yukarı çıkacak, ne olacak?
Hmm.
Ya bir şey olur, Allah korusun, ölürüz falan.
Doğru. <laughs> Tamamdır o zaman. Teşekkür ederim.
Ne demek?
Merhaba.
Merhaba.
İsminiz neydi?
Eftelya.
Peki. Ee, üstüne para verseler yine de yapmam dediğiniz bir şey var mı?
Ee, Galatasaray forması giymem. Yani giymem.
Niye?
Giymezdim, bilmiyorum.
Fenerli misin? Evet.
Fenerbahçe.
Devam. Olmadı be.
Başka?
<laughs> Olmadı be. Galatasaraylı. Öyle olmadı.
Ya başka düşündüğüm bir şey yok. Yani Galatasaray. Sevmiyorum. Nefret ediyorum. Öyle söyleyeyim.
O kadar fanatik misiniz?
Fanatiyim. Böyle
İşte bu. bin dokuz yüz beş arkadaşlar. <laughs> Merhaba, isminiz?
Teşekkürler.
Merhaba Enes.
Bara.
Peki. Bugünkü sorumuz üstüne para verseler yine de yapmam dediğiniz bir şey.
Ben üstüne ne kadar para verirseler versinler İbnelik yapmam mesela.
Kime?
İbnelik dedim hani böyle dansöz erkekler oluyor ya.
Ha, evet.
Ya onlar gibi takılmam mesela ben.
Okey, olur.
Ya mesela onlar para alıyor, arkadaş yapmıyor.
Evet.
Doğru.
Gerek yok.
Ben de mesela üstüne para verseler kötü alışkanlıklara başlamam. Madde falan yani. Çünkü ailemin benden beklentileri var. Beni buraya göndermişler.
Evet.
Bir şeyler bekliyorlar benden. Ben o beklentiyi karşılamam lazım. Veya beni sevmeyen insanlar var. Onların yüzünü asmam lazım. Bu yüzden yapmam yani.
Peki. <laughs>
Evet.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba, isminiz neydi? Selam. Peki, üstüne para verseler yapmam dediğiniz bir şey.
Nude fotoğraf atma.
Doğru. <laughs> Atmayın arkadaşlar, niye atıyorsunuz?
Teşekkürler.
Aptal mısınız?
Atmayın yani.
Atmayın. <laughs> Peki, görüşmek üzere.
Sağ ol.
Merhaba, isminiz neydi?
İsmim Nehir.
Ee, bugünkü sorumuz üstüne para verseler yapmam dediğiniz bir şey.
Evet. Ee, Kıbrıs'ta yaşamam. Birini <laughs> aldatmam. Başka? Annemi bırakmam.
Kıbrıs'ta niye yaşamıyorsunuz?
Mesela.
Kıbrıs'ta. Ben sevmediğim için yaşamam. Yoksa güzel bir yer.
Ulaşım çok sorun değil mi?
Evet, ulaşımda biraz sorun var.
Evet. Evet, küçük gibi görünüyor ama ulaşım sıkıntılı.
Bence yolları da biraz kötü.
Evet ya, o yolları lütfen düzeltin artık. Yani motor gitti gitti, amortisör yok, kalmadı keçe meçe.
Bence de.
Peki hiç aldatıldınız mı?
Hiç aldatıldım. Yani kendi bildiğim aldatılmadım sanırım.
İşte yalanları yuturuyorlar bize.
Bilmediğim bir şekilde aldatıldım. <laughs> Kanıyoruz. <laughs>
Allah'ın belaları. Peki evet, annenizi bırakmam demiştiniz.
Evet.
Evet, annelerinizi bırakmayın arkadaşlar. Anneler değerli.
Evet.
Peki bu kadardı.
İyi günler diliyorum.
<laughs> Teşekkür ederiz. Merhaba, isminiz neydi?
Eylül.
Peki üstüne para verseler yine de yapmam dediğiniz bir şey var mı?
Ee, yakın arkadaşımın sevgilisi ya da eski sevgilisine yürümem ya da yürüdüğünde karşılık vermem.
Evet, olması gereken bu, niye yapıyorsunuz? Değil mi?
Evet, karaktersizler <laughs> genelde yapıyor bunu.
Harbi ya, Allah cezanızı vermesin sizin var ya, çok sinirliyim.
Başka bir şey var mı?
Başka bir şey, e, galiba aileme yalan söylemem.
Evet, güven sarsmamak gerek.
Güzel. Başka?
Başka <laughs> düşünmem lazım. Aldatmam galiba sevgilimi.
Aldatmam dedin, aldat.
Çok güzel.
Evet, aldatıldım iki hafta önce.
Allah'ın belaları.
Tam.
Erkolar kapatılsın arkadaşlar. Ve biz de videoyu kapatalım o sırada. <laughs> Teşekkür ederiz. Merhaba.
Merhabalar. Doğukan Ocak.
Peki, e, üstüne para verseler yapmam dediğiniz bir şey.
Ee, travesti olmam.
Niye?
Yani iğreniyorum, sevmiyorum da.
Hı.
Karşı değilim ama gene sevmiyorum ben.
Kız olur muydu?
Kız da olmazdım.
Niye?
Kız olmak da zor.
Tamam, erkek olmanın kolay yönlerini. Say hadi, hadi say.
Güçlü, ol güçlü olması.
Hı.
Bir o var sadece. <laughs> Bir güçlü olması.
Onun çok vasfı var. Ben var ya, keşke erkek olarak da olsaydım diyorum. Sanayiye girerdim.
Yani değil mi?
Şu an okumazdım, mis gibi para kazanırdım var ya.
Ha.
Çok iyi olurdu.
Tabii şey yok. Şimdi çok bazı şeyler kötü. Askere gidiyorum falan, zorunlu olması falan. Mesela bu Kıbrıs askerlik gereksiz bir şey. Kıbrıs'ta olan. Türkiye'deki gerekli de. Bazı şeyler kötü, bazıları ama erkek olmak bence daha iyi. Çünkü erkeğim de herhalde erkek olmak istiyorum, bilmiyorum. Kız olmayı istemiyorum.
Valla ben erkek olmak isterdim ama şimdi kızlığın da bir tadı var ya. <laughs> Çekici geliyor bana.
Bana da senin dediğin gibi erkekliğin tadı çekici geliyor.
Doğru.
Şimdi erkek cinsiyetim diye mi bilmiyorum. Ama sevmiyorum. Yani kız olmayı istemiyorum gibisinden.
Peki tamam. Teşekkür Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Ne demek?
Bugün absürt cevaplar aldık. Hepsi eğlenceliydi. En baştaki grup favorim, buradan duyuruyorum size. Çok eğlendim ben sizinle. Eğer sizin de böyle garip sorularınız veya bizim sormamızı istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazın. Görüşmek üzere. Biz kaçar.